Böylesine yanmadım. Sensiz yaşamak çok zor. Gittiğinde anladım. Hayatta hiçbir şeye böylesine yanmadım. Sensiz yaşamak çok zor. Gittiğinde anladım. İster öldür beni, baharda yeşiller, sevda mevsimisin sen Firuze. Sen bu nazlı bir çiçek, bir orman kuzusu, bu sevda gibisin sen Firuze.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı bir yar sevdim el aldı. Divane aşık gibi de, divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Kız senin sebebine, yar senin sebebine, kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul.
Ama ne olursa olsun insanlar bizi hayal kırıklığına uğratsalar da kendimizi korumaya alabileceğimiz mesafeyi aldıktan sonra muhabbete devam etmek gerekiyor. İnsanların üstüne bir çizik atmak çok böyle manipülatif, zarar verici, fesat, kötü niyetli insanları, bu da belki %1'dir. Onun haricinde ben parçalı sevme taraftarıyım diye düşünüyorum. Mesela bir misafir gelecek eve diyelim ki, komşum gelecek, eltim gelecek, akrabalar gelecek. Ben 2 hafta öncesinden evi temizlemeye başlıyorum. Belki de misafirlerin çoğunu yiyemeyeceği 50 tane şey hazırlıyorum orada. Neden? Aman işte kötü olmayayım ben, kötü ev sahibi olmayayım. Aslında orada tamamıyla bu iyi yönünden değil de eksik görülmeme hali.
Samsun'un benim için değeri farklı. Çünkü şu anda salonda çok değerli bir arkadaşım var, Yusuf Kahvecioğlu. Yıllar önce bizim hoş bir takım projelerimizi başlatmıştık.
Başlayayım dersin. Biliyorsun metreler gidiyor ve kordalar. Yani her Bafra Zembil'i hiç duydunuz mu bilmiyorum. Bafra'nın 300 yıllık bir geleneği. Bafra'nın Göltepe ve civar köylerinde. Şöyle aşağıya doğru. Ben size göstereceğim, tamam mı? Elimi ıslıyorum. Hepinize tek tek göstereceğim arkadaşlar. Sadece izleyin.
Kötü mü? Hı hı. Bak köyde komanda.
Pastel boyaları ezmiştim, içine su katmıştım. O gün de annem bana sulu boya alıp öğretmişti. Bu karakterin adı Kafa Karışıklığı'ydı. O gün çok kafam karışıktı ve karakterin adını Kafa Karışıklığı koymuştum. Ve hatta bunu portfolyoma koymuştum.
Dedim ki bu müze nereden geliyor? Bir anlatayım yavrularıma da öyle gitsinler müzeye dedim. Fil! Fil! Ama fillerin atası.
Ama.
Ya bunlar.
Acaba bir dinozor pençesi nasıl olur?
Son zıp zıp top oyunları. Sonrasında kaşık
Hangisini istiyorsun?
Gezmeyi çok severim.
Kazanan çiçekli böcekli tokaları olan kızımız.
Söyle mikrofona. Biraz daha yüksek. Duman çıkarıcı. Hadi.
Bir şeyler söyleyecek misin çocuklarımız için? Oğlum Şaban, aferin ula boşan. Söylemeyecek misin? Söyleyeceğim. Söyleyeceğim ama çekiniyorum vallahi canım. <laughs> Yapıyor. Sesinizi çıkarmayın. Hangi yemeği çok güzel bak kimse. Kız lokantaya mı geldik biz?
Mantı.
Mantı.
Çorba.
Çorba.
Çek çek, çek, düşmana çek, çek.
Hayır, öyle değil, mavili, normal. Haydi Karadenizler, neredesiniz?